Bizi bardağı aldım. Ay biz bavul hazırlamadık. Kalk. Sabah oldu. Aa, bugün tatile gidecektik. Bugün herhalde. Değilse de bence hazırlayalım. Yeni kıyafet mi aldım? Evet. Bunu aldım. Hı, hayırlı uğurlu olsun. Bir deneyebilir miyim? Tamam. İyi ki de ben almamışım. Çok kötü oldu. Evet, bana da pek sayılmaz. Neyse ben zaten evde bununla duracağım. Ben çantayı alırsam sıkıntı olmaz. Zaten çok eşyam yok. Hiç sayılır. <clears throat> Bu arada şu üst taraftakiler bunun. Senin paran nerede? <clears throat> Ben sadece bir kıyafetimi sattım. Taşınıyormuş gibi oldu böyle de. Evet. Evdeyim, o yüzden ben de burada duracağım. Arkadaşlar bu tablet kalemiyle oynamam nedense zar zor çalışıyor. Çiçek götüremeyeceğim oraya. Girmiyor. Paramı orada harcarım. Evet, bu kadar. Diğer şeyler lazım olmaz zaten. Bir tarafıma koyayım. Bunları uyandır.
Senin ödevin ödevin yok mu?
Gel. Ben gideyim, sen gitme. Tamam. Sen şunları uyandır, diğerleri yatsın. Hadi kalkın. Hmm. Have. Ben kahvaltı hazırlayayım kendime. Evet.
Hadi kalkın, tatile gitmeyecek miyiz bugün? Bugün de yarın gideceğiz. Neyse. Haber verdiğin iyi oldu. Ben de giyinirim. Bu akşam gideceğiz. Ha iyi. Oğlum kalksana. Oh tamam be. Bugün hepimiz durursa. Bugün hepimiz şu dolaplardan yiyek. İyi. Benim de bu, bu dolapta pek bir şey yok ama pirinç yerim. Sağlıklıdır pirinç, sağlıklı. Her şey şurada bırakmışım, unutmuşum ya. Nerede? Nerede? Biraz zeytinyağı. Sen mi doldurdun benim sütümden? Yasak mıydı? Yok yok. Canım sorgulamak istiyor bazı şeyleri. Bak. Reçel mi yiyeceksin sabah sabah? Evet. Belki de alışverişine gitmedim ki. Yani sen de haklısın. Gel oğlum hazırla şu çantayı. Oğlum maşallah kıyafet de senin gibi. Seniymiş gibi. Senin sanki. Çok oldu. Kanka onu niye aldın? Satacağım orada. Kanka orada her şey pahalıya satıyorlar. İyi. Ben de kimliği orada çektiririm. Arkadaşlar söyle, onlar da alsın. Doğru. Şu elimle oynayacağım. Bir dakika arkadaşlar. Siz aldınız mı bilgisayar? Alacağız, bekle şimdi. Önce bir şunları yiyek. İyi. Alacaklarmış. Önce yemek yiyorlar. İyi. Onlar kesin kitap almışlardır. Biz de alak. Çünkü buradan çıkıyor değil mi eşyalar? Evet evet. Tamam bence kapatak. Kim taşıyacak oğlum bunu? Ben taşımam. Neden? Kaplumbağa dedim. Kaç gündür benim kıyafetimi giyiyorsun. Sen taşıyacaksın. Öf. Gel bir şey yemek yiyek.
Arkadaşlar dolap sayısına göre değil, yatak sayısına göre. Hiç kusura bakma, ben pirinç yiyeceğim. Bir de bu. Sütümü de alayım. Oğlum ne yapıyorsun? Şöyle bu tabak yetmeyecek herhalde kimseye. Burada da bu pişti de. Oğlum ne pişiyor? Evet. Ne yaparsan yap. Öf. Dur tabakta da yerim. Ne hep en kötü şey benim başıma geliyor. Soslu noodle yiyeceğim. Oğlum sütünü de kendi dolabına koy. Şu köpeğe de et verin artık ya sabır. Oğlum sütlerde ne farkı var? Ne bileyim ben. Hangisinin tadı farklı? Açlar ne çok şey almışsınız. Kendimi şurada ezik gibi hissediyorum. Neden? Reçel yiyorum. Arkadaşlar ikide bir koltuğun arkasına gidiyor, sinirim bozuluyor. Dağıtmayın oğlum şurayı da, zaten bir tane böyle delikli tabak kaybolmuş. Harbiden. Bu düz tabaklar neden bu kadar fazla? Sanki biz çok biliyoruz. Sordum be. Evet. Bence siz üstünüzü değiştirin akşama doğru. Mantıklı. Neyse biz ben de bilgisayarı koyayım. Siz ne yapıyorsanız yapın. İyi. Bence sen de gel akşama giyeceğimiz kıyafetleri düşünmek. Ha doğru. Bence pijama tarzı bir kıyafet giymeliyiz. Bence de.
Ben bunu giyeceğim akşama. Aynen onu as şuraya. Akşama. Benim çok giyecek bir şeyim yok. Hava durumu nasıl? Biraz soğuk. Bunu giyeyim o zaman. Benim bavul asılmıyor. Bir şey olmaz. Şunu koymaya gelmiştik değil mi? Bizim bavul bayağı bir dolu oldu. Evet. Ne yapsak ya? Ben biraz bakım yapsam diyorum. Ee, arkadaşlar ikisinde farklı diş fırçası varmış gibi düşünün. Fırçamış, fırçalamışlar işte. Biz bunlarla gideceğiz zaten. Yani. Abi ya ben çok sıkılıyorum ya. Akşamı mı bekleyeceğiz? Nereye gideceğiz? Bilmiyorum. Bana da söylemedi. Size söyledi ya çok fazla şey. Biz sadece gideceğimizi biliyoruz. Evet yani. Bugün akşam gideceğimizi bile bilmiyorduk. Bize sadece bildiklerimizi söyledi yani. Nereye gideceğimizi söylemedi. Yurt dışı bir yer olacağını sanmıyorum. Yani gide gide de nereye gideriz ki? Neyse ya. Birkaç dede birisi geldi herhalde. Evet. Aa merhaba. Merhaba, sizin herhalde eğitmen müdürünüz gelmiş. Bana şu hediye vermenizi söyledi de. Hediye çok kıpır diyor. Herhalde hayvan gönderdiler. Aa tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Ay hayvan göndermişler, çok kıpır diyor. Oha papağan. Hayvan demişken bence bakıcı alak. Aynen. Ay çok tatlı, bak sana benziyor. Ha, bu da sen. Ne alaka? Abi sizin kavganızla uğraşamayacağım. Ayrıca bu süt, süs çok güzel. Baksanıza. Ondan sonra bileceğimiz bir yer yok. Burada kalsın bence, otele götürsek pek yük olmasın. Evet diyor, çok ağır hayvanlar oynar bunlar artık. Kop gidemeyeceği bir yere koyak işte.
Kuş sesi bilmiyorum. O yüzden hayal kuş sesi bilenler. Öf, neyse ya, ben çok sıkılıyorum artık, akşam olsun. Akşam olsa bile yetimhane müdürü gelene kadar gidemeyeceğiz. Evet. Neyse bir iki dakika. Çocuklar ben geldim. Hoş geldiniz hocam. Gideceğiz birazdan. Giyinin üstünüzü kızlarsız. Tamam. Hayvan mı çıktı? Evet hocam. Ama hani soğuktu. Arkadaş üstünde hırka varmış gibi hayal edin. Neyse zaten biletleri alıp içeri gideceğiz. Kızım geldiğinde böyle bir kıyafetin var mıydı sen? Hocam hayır, yeni aldım. Eski kıyafetimi satarak. Kızlar siz kıyafetlerinizi mi satıyorsunuz? Hocam ne yapak yani, bizim de yeni kıyafetler hakkımız var, küçülüyorlar. Neyse. Yalnız biz yokken kargolar e, başka e, olduğumuz yere gelmeyecek. Büyük ihtimal öyle bir dört gün kalacağımız için zaten orada dört tane paket falan kalmış. Hepsi gelir buraya. Oh, kim götürecek? Bakıcı alır artık. İyi. O zaman yedektekiler geliyor değil mi bitince? Evet. Biz bavul almadık. Ben mi taşıyacağım? Oğlum ben taşıyacağım ya. Ha, doğru. Hocam uykum geliyor. Biz gerçekten tatile mi gidiyoruz? Nereye gittiğimiz bile belli değil. Çocuklar abartmayın, altı Paris'e gideceğiz. Ha? Hocam Paris. Şaka şaka oğlum, Fransa. Ya Paris ile Fransa aynı yer. Oğlum boş verin. Bir yokmuş gibi ayarladım. Hadi çıkalım. Ee. Hocam babalar siz niye taşımıyorsunuz? Benim kolum ağrıyor. Yalan atma. Neyse girelim. Oğlum sen kız mısın lan, düzgün? Gidiyorlar işte. Teşekkürler. Oğlum hadi bilet çekin şuradan. Bilet değilmiş. Neyse hadi gelin.
Şuradan bilet çekeceğiz. Hocam bu yaş mı fark ediyor? Evet oğlum. Yaşlar on beş, on dört. Oha sen çok küçükmüşsün. on altı, ben de on beş. Oğlum siz benle sen e, şey yapacağız. Şunlardan, siz uzunlardan. Al oğlum. Oğlum koysana. Tamam hocam. Ben senin hocan değilim. Kızım fakir misin? Niye çanta getirdin? Hayırdır? Neyse bizim şeyimiz yok zaten. Biz direkt geçecek. Üst arama kontrolü. Beyefendi geçin. Siz de geçin. Oturun şöyle, sıranız gelmesin bekle. Ne anonsu çağıracak? Fransa anons. Fransa e, biz kaç kişiyiz? beş. Fransa beş kişilik. Tamam. Arkadaşlar bununkiler problemi değillermiş gibi düşünün. Geçerler işte. Biz kaldık bir tek. Arkadaşlar bununkisi buymuş. Ne yok. Atlı bir şey.
Ne deyince biz gideceğiz? New York falan işte ya. Geç. Hocam buraya oturun. Öf. New York falan falan işte geçiyorum. Pasaport ya da bilet. Tamam, geçebilirsiniz. Hiç kusura bakmayın. Burada ben varım bir kere. New York ve ay New York. Pasaport ya da bilet. Al ya al. Tamam, geçebilirsiniz. Bu yokmuş gibi. Benim yerim neresi? Bakacağız birazdan kızım. Bilet ya, ya boş konuşma, al şunu ya. Ay alıyorlar. Yok, dönüşte de kullanacaklar. Pas ya bir sus. Al al ya. Dur sonra ben şunları sorayım nereye oturacağız diye. Sorar falan. Evet kızım, senin bakayım. Şurası. <clears throat> Babalarınızı bana verin. Şu kızın hemen şu yer. <clears throat> Televizyonun yanı. Hastalık var. Ver oğlum. Şu taraf. Şu köşe. Bakalım, ver şunu. Pardon, yanlış bakmışım, değişin yerleri. Kızım sen şuraya, sen de şuraya. Evet hocam, siz de şuraya geçiyorsunuz. Bu kimin bavulu? Bizim ortak. Benim bavulum o. Evet, yolculuğumuz başlıyor. Şu pasaportları da verin bana.
Olmuş kalsın. Nereden başlar yolculuğumuz? Başlat. Öf. Ne oldu kızım? Hocam çok titriyor ondan dedim. Ya sabır. Ya televizyonu açsana. Uyuyacağım ben. Ya aç. Öf ya Allah Allah. Ya ben Survivor istiyorum. Git Survivor aç. Ya bir şey de beğen ya. Al sana Survivor. Ay geçtim. Ay yine geçtim. Al sana Survivor öleme şeyinde falanlar. Çocuklar uyuyacağız birazdan, haberiniz olsun. Bunlar da mı hocam? Yok dedenle kızım. Evet onlarla uyuyacaksınız kıyafet olarak. Hayır kişi... Kızım yatak yok burada ya sabır ya sabır. Öf yemek saati ne zaman? Daha iki saat önce yedik ya. Bana iki yıl gibi geldi. Oğlum sen sıkıntın falan mı var? Evet hocam. Ama ay tabii estağfurullah. Ne dedin kızım? Bir şey mi dedin? Abi siz... Kızım ben kızım. Ben kız değilim. Ne yapayım? Yemek kurtarmış sistem. İşte herkes istediğini söyler falan. Zengin olmak deseydin keşke. Ne alaka? O olurdu. Yemek dedin, yemek geldi. Öf. Bir dakika iki şey yer kalmayacak. Oğlum ne yapayım, biz de açız, biz de biz de. Elinizde yersiniz artık. İstemiyorum çok şey. Olur. Siz de elinizde yersiniz. Arkadaşlar bu döner nasıl alınacak? Döner alınmıyor. Ya döner, ben de döner. Döner alınmıyor oğlum, alın şunları. İçecek. Öf ben küçük süt. Oğlum çocuk musun oğlum sen? Bana su. Boğazınızda kalsın. Ne diyorum be?
Sana demedim, yanlış anlama. Ha. Al. Sana da al. Kafam etini yediler ya. Ne oldu? Tabak kalmadı diye kavga ettiler. Yalnız biz kavga etmedik. Yalancılar. Sonra uyuyacağım zaten. Oğlum niye meyve istemediniz? Yer mi var hocam? Doğru. Gece gece domates hangi beyinle istedim? Sen bir kendine bak. Hayatta da yemek yeme. Evet e, canım değerli arkadaşlar. İşleriniz bittiyse söyle. <clears throat> Evet, hadi uyuyun artık. Bakalım karanlık korku mu var? Öf hocam siz bilmem, ben karanlıkta korkuyorum. Gözleri önde giymemişler gibi düşünün arkadaşlar. Ben bununla yatacağım. Arkadaşlar, arkadaşlar bu şimdi bunu uyuyacağım çünkü ben bunun pijamasını unutmuşum. Ay, alırım sonraki bölüm. <clears throat> Hadi uyuyun. Of, çok şükür uyudular. Evet ya. Sabah olur. Uyanmadı geldik. Ne? Geldik mi gel? Evet hadi diğerlerini sen uyandır. Ne oluyor be? Geldik. Ha tamam.
Ben de arkadaşlar yine şokuda bıraktım. Ay. Biraz sıcak burası. Ee, ben pişirmişken çekeceğim gibi. Alayım. Bana kıyafetimi ver. Öf, al al. Neyse, bir dakika, şunu denemek istiyorum. Berbatmış. Kesin ne satıyoruz? Bu benim miydi? Oğlum dur ya ben. Evet, o senin. Evet. <clears throat> Arkadaşlar, İngilizce konuşmam berbat olduğu için hiç buraları konuşturmayacağım işte. <clears throat> Evet, kendinize iyi bakın. Çünkü bölüm bu kadar. Bye bye.